Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Antik Tapınak 2. Yani final. Yani 3. bölüm de olabilir. Final bölümdeyiz. Depolama alanı az olduğu için ikinci bölüm yapmak zorunda kaldım. Ama iyi oldu. Kar Vadisi'nde de öyle yapmıştım. Tırmandım. Buradan da arkadaşlar böyle gidiyoruz. Dur açalım şuradan. Kostüm. Burada kostümler var buralarda. Size tavsiye ederim, buraya iki kişilik girin. Birisi ışığı açsın. Ama ben direkt kostümleri almayacağım. Çünkü bende onlar var. Göstereyim isterseniz. Arkadaşlar hadi ya, sizin için yapacağım. Kostümleri almak için bunu yapacağım. Sizin. Koş. Bu şeyi lazım size. Yani buraya böyle gelin. Işıklar gelmez yoksa az gelir. Burada kaybolma ihtimaliniz var. Böyle tırmanın. Ondan sonra buraya gelin. Ve böyle yapın. Buradan buraya çıkın. Ben de bu toz olduğu için ben iyi görüyorum. Ama sizde toz olmadığı için çok iyi göremezsiniz. Mesela ben bu timsahı gördüm. Normal şekilde görünmez bu. Zar zor görünüyor. Ama ben de toz diye bir şey olduğu için görüyorum. Bak, buradan da bunu açın. Buradan da yere gösterecek size. Diye koşun bu gemiye. Ve buradan arkadaşınız sizi troller burada. Çünkü buradan geçmeye çalışıyor. Bunlar artık hani görünmez oluyor ya.
Duvar. Yani duvar diye bir şey de var. Duvarlar yani buradan çıkmanıza izin vermez. Nereye çaktık lan? Tamam. Buradan da direkt gaza basın. Gaz gaz gaz. Koçinine. Burada %100 kaybolma ihtimaliniz var. Ben burada bir keresinde kaybolmuştum. Koçinine ama. Bir tane daha da yer. Gazla oğlum gazla. Fıttırı fıttırı yavrum. Ama ben de kol olduğu için kolay görüyorum. Hop buradan da böyle geliyorsunuz. Ve buradan onu görüyorsunuz. Döndürüyor, döndürüyor. Oradan da ne yapacağız dersen, orası birazcık güzel. Zibino bombomino. Sizin için kolay. Çamura mı takıldık lan? Zibino bombombino. Duvar zıng zıng. Buradan çıkmak için Zibino bombombino.
Bak buradan da arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Ve buradan çıkıyorsunuz ve burada arkanıza bakıyorsunuz, bir baktım. Bini bum bum. Buradan da bir tane şey varmış. Yukarıda çıkmak için birazcık zor yani, orası sizin için zor, benim için de zor. Orada ben çok zorlanırdım eskiden. Ben de şimdi de zorlanıyorum. Kapı kapalı çünkü yukarı çıkmanız lazım. Ondan sonra çıkıyorsunuz böyle. Buradan çıka çıka çıka. Lan ne oluyor? Böyle şeyler de olabilir. Neyse ben bunu burada bırakıyorum. Çünkü düşeriz. Bak buradan da kostümleri alın böyle. Alın buradaki kostümleri. Alın ama bende hepsi var. Bunu da alın ama şimdi olmaz diyorlar. O kostümü açmak için çok değişik bir şey yapmanız lazım. Böyle. Buraya geleceksiniz. Buradan tırmanacaksınız. Buradan da böyle böyle yapıp. Buradan böyle. Hoppa toppa tralala. Hayır düştük. Tamam düşmedik. Bini bum bum. Hoppa toppa tralala. Boneka. Böyle yapacaksınız. Hoppa toppa tralala. Buradan da gelip bu sandığı açacaksınız. Ondan sonra final geliyor. Hoppa toppa tralala. Tung tung sahur boneka. Ve buradan da buraya geliyorsunuz. Ve buradan da bitiriyorsunuz.
Evet arkadaşlar. İlk önce buradan bir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ve bay bay.